Birkaç yerde aynı anda yol çalışması var. Yani Ceyhan'da dönem sonuna kadar yol sorunu kalmayacak.
%90'ı çözmüştünüz. %10'luk kısmı da şimdi tamamlıyoruz.
Evet.
Zaten caddelerde, bulvarlarda yol sorunu kalmamıştı. Şimdi ise tekrar bu kalan %10'luk kısmı bir sene içerisinde tamamlanacak gibi duruyor.
İnşallah. 30 yıl, 40 yıl yapılmayan yerleri yaptık. Gelir gelmez Çamlı yolu yaptık biliyorsun. Postane Caddesi. Başkan 30 yıldır girmiyor diyor. Bize de bu yakışır. 30 yıl olmayan, 40 yıl olmayan işleri yapmak yakışır. Ceyhan'ın girişi, Ceyhan için çok önemli bir transit yol gibi. Dolayısıyla çok dardı. Bir gidiş bir gidiş vardı. Bunun buraya olması gerekiyordu. Ceyhan Belediye Başkanı'yla bizim ekipler el ele verdiler. Hem sağını hem solunu gördüğünüz gibi doldurdular. Burayı bir bulvar haline getirdiler. Ceyhan Belediyesi'nin ekipleri çalışıyor, bordür diziyor. Ceyhan'a hayırlı olsun. Çok güzel olmuş. Hem Büyükşehir'in hem Ceyhan Belediyesi'nin eline sağlık.
Başkanım.
Bura Emek Mahallesi. Şimdi bu gerideki yolu buraya bağlayacağız. Yıllardır talep ettikleri bir yol bu. Yine burayı Büyükşehir öncülüğünde Kadir'le birlikte, Ceyhan'la birlikte çok kısa sürede yapacağız.